Sözlükte doğrultmak, düzeltmek, değerini belirlemek anlamlarına gelen takvim kelimesi Arapçadan dilimize geçmiştir. Terim olarak bir olayın belli bir başlangıca göre akıp giden zaman içerisindeki yerini, boyutlarını verme ve bunu veren belge demektir. Söz konusu boyutlar yıl, ay, gün sayısı ve gün adı şeklinde belirlenmiştir. Türkçe'de takvim anlamında gündizme ve dallık sözcükleri de mevcuttur. Anadolu ağızlarında takvim anlamında gözetlek, günek ve güngen sözcükleri tespit edilmiştir. Günlük hayatımızı, gelecek planlarımızı, geçmişte yaptıklarımızı ve önemli tarihleri takvim sayesinde rahatça takip edebiliyoruz. Takvimin bugünlere gelmesinin binlerce yıllık bir mazisi var. Gelin, dünya tarihini üzerine inşa ettiğimiz takvimin bugünkü şeklini almasının ardındaki sosyal ve astronomik nedenlere bir bakalım. Merhaba, ben tarihçi, kişisel tarihçiniz. Sümer'de milattan önce dördüncü bin yılın sonu ile üçüncü bin yılın başlangıcında her bir şehrin kendi takvimi vardı. Rahipler yıldızlı gökyüzünü gözlem yapmakla birçok astronomik sonucu elde etmişlerdir. Milattan önce üçüncü bin yılda gökyüzü cisimlerinin hareketinin gözlemlenmesi için yüksekliği yirmi metreye ulaşan çok katlı kuleler inşa ediliyordu. Bu kuleler genellikle tapınakların yanına dikilirdi. Sümerler muhtemelen ayın evrelerine dayalı bir takvimi kullanan ilk medeniyetti. Sümer Babil ayları yeni ayın göründüğü gün başlıyordu. Saray astronomları mevsim hataları bariz hale geldiğinde takvimde gerekli düzenlemeleri yapıyorlardı. Milattan önce üç yüz seksen yılında ay takvimlerine sabit düzenlemeler getirildi. yedi artık ay on dokuz yıllık periyotlarda yıllara ekleniyordu. Daha sonra Yunan astronomlar da ay yılını güneş yılına uyarlayan çeşitli düzenlemeler yaptılar. Roma Cumhuriyet takvimi muhtemelen Yunan ay takvimini temel almıştı. Babil takvimi on iki kameri aydan oluşan ve yıllık bir ay güneş takvimidir. Babil'de kullanılan takvim hem kameri ve hem de güneş esaslı olarak düzenlenmiştir. Babil takviminde de gün, gün batımında başlar ve bir sonraki gün batımında sona erer. Yaz aylarında başlayan tavan takvimi dışında Antik Yunanistan'ın çoğu eyaletinde sonbahar ve kış arasında çeşitli Antik Yunan takvimleri başladı. Yunanlar, Homeros'un zamanı kadar erken bir tarihte yılın on iki kameri ayına bölünmesine ve on iki ayın üç yüz elli dört gün olduğuna aşina görünüyorlar. Ancak o zaman hiçbir ekleme ay veya günden bahsedilmiyor. Antik Yunanistan'daki şehir devletlerinin her birinin ayın döngüsüne dayalı kendi takvimleri ve aynı zamanda yıl boyunca gerçekleşen çeşitli dini bayramlar vardı. Yılın başladığı ay ile birlikte ayların isimleri eyaletler arasında farklılık gösterdi ve bazı bölümlerde aylar için isim bile yoktu. Çünkü bunlar sadece sayısal olarak birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü olarak ayrıldı. Güneş yılına dayalı takvimi ilk geliştirenler eski çağ Mısırlıları idi. Mısır'da yaşam Nil taşkınlarının etrafında dönüyordu. Gece göğünün en parlak yıldızı olan Sirius, her yıl Nil'in taştığı zamanlarda gün doğumundan hemen önce parlamaktaydı. Mısırlılar takvimlerini bu olayla ilgili yapılandırdılar. Mayalar da zaman kaydı tutmakla ilgileniyorlardı ama takvimlerini yıllık bir dönemle ilişkilendirmemişlerdi. Onlar hem geçmişe hem de geleceğe yönelik bir takvim sistemi kurmuşlardı. Asur takvimi ay tabanlı bir takvimdir.
Asur'da inşa edilen ilk tapınaktan esinlenilmiştir. Çin takvimi Çince'de Dizhi olarak bilinir. on iki hayvan ile sembolize edilir. on iki hayvanın her birine bir dünyevi dallar numarası atanır. Böylece dünyevi dallar Çin burçlarına karşılık gelir. Çinli gökbilimciler Su Xing, Jüpiter gezegeninin yörüngesini takip etmek için göksel daireyi on iki bölüme ayırdılar. Daha sonra Su Xing'in yörüngesi on bir nokta seksen altıdan on iki yıla yuvarlandı. Dünyevi dallar günümüzde geleneksel Çin takviminin güncel versiyonunda ve Taoizm'de göksel kökler ile birlikte kullanılmaktadır. on iki hayvanlı Türk takviminde her hayvan bir yılı gösterir. Örneğin Pars yılı gibi. Her yılın o hayvanın özelliklerine göre şekillendiğine inanılır. Örneğin maymun yılında eğlence ve hilenin artacağı inanışı vardır. Çağ adı verilen on iki çarpı beş eşittir altmış yıl şeklindeki dönemler halinde ilerler ve bu rakam ortalama insan ömrüdür. on iki hayvanlı Türk takvimi Metehan'ın tahta çıkış tarihi olan milattan önce iki yüz dokuzda başlar. Kazaklar bu takvim sistemine Müşel adı verirler. Yakutlar, Sahalar ise on ikili düzene dayalı yıl takvimi kullanmakla birlikte hayvanların yerine tanrıların adlarını kullanmışlardır. Erken Roma takvimi bir Mart'ı yılın ilk günü olarak belirledi. Takvimin Mart ayından itibaren sadece on ayı vardı. Yeni yılın bir zamanlar Mart ayı ile başladığı bazı ayların isimlerine hala yansımaktadır. Miladi takviminin dokuzuncu ayından on ikinci ayına kadar olan Eylül'den Aralık'a kadar başlangıçta yedinci ila onuncu aylar arasında konumlandırılmıştı. Roma mitolojisi, Januarius ve Februarius'un iki yeni ayının oluşturulmasıyla genellikle ikinci kralları Numa Pompilius'a itibar etti. Bunlar ilk olarak yılın sonuna yerleştirildi. Ancak bir süre sonra bunun yerine ilk iki ay olarak kabul edildi. Julien takvimi, Jules Caesar tarafından milattan önce kırk altı yılında kabul edilen ve Batı dünyasında on altıncı yüzyıla kadar kullanılan takvim. Jules Caesar, o zamana kadar kullanılan takvimdeki karışıklıkları çözmesi için İskenderiyeli astronomi bilgini Sosigenes'ten yardım alır. Ayrıca takvim düzenlemesini yaptığı için Temmuz ayının ismini değiştirerek kendi adından gelen July ismini vermiştir. Fakat Sezar'ın öldürülmesinden sonra takvimde yapılan bu ıslahat düzgün uygulanamadı. Bu uygulamanın yapıldığı yaklaşık kırk yıl boyunca üç gün kayma meydana gelmiş ve milattan önce sekizinci yılda Augustus on iki yıl boyunca artık yıl uygulamasını durdurarak bu kaymayı düzeltmiştir. Augustus tıpkı Jules Caesar gibi takvimde değişiklik yaptığı için o zamanlar Sextilis olan ayın adını değiştirip kendi ismi olan Augustus'u vermiştir. Fakat ismi Sezar'dan gelen Temmuz ayının otuz bir, Ağustos ayının ise otuz çekmesinden dolayı Şubat ayından bir gün alınıp Ağustos ayına eklenmiştir. Böylece Şubat ayı artık yıllarda yirmi dokuz, diğer yıllarda yirmi sekiz güne düşmüştür. Julian takvimindeki artık yıl hatası nedeniyle birinci İznik Konsili üç yüz yirmi beşte Paskalya tarihinin hesaplanmasına karar verdiğinden beri Paskalya tarihi geriye doğru kaymıştı.
on altıncı yüzyıla gelindiğinde gözlemlenen ekinokstan sapma kabul edilemez hale geldi. dört Ekim bin beş yüz seksen ikide kabul edilen miladi takvim ile hata on günlük bir silme ile düzeltildi. Julian takviminin yerine Papa on üçüncü Gregorius tarafından yaptırılan Gregorian yani miladi takvim oluşturulurken Julian takvimine on gün ilave edilmiştir. beş Ekim Cuma günü on beş Ekim Cuma olarak kabul edilmiştir. Hicri takvim, Müslüman takvimi ya da İslami takvim, bir yılı üç yüz elli dört ya da üç yüz elli beş gün olan ve on iki kameri aydan oluşan İslam Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicretini başlangıç yılı birinci yıl kabul eden ve ayın dünya çevresinde dolanımını esas alan bir takvim sistemidir. Hicretin Muharrem ayı yani takvimin başlangıç günü ya da ayıyla bir ilgisi yoktur. Hicri takvim Hazreti Ömer'in halifeliği zamanında hicretten on yedi sene sonra Miladi altı yüz otuz dokuzda toplanan bir meclis tarafından Hazreti Ali'nin önerisiyle hicretin gerçekleştiği yıl bir kabul edilerek oluşturulmuştur. Bundan önce yıllar rakamla değil, o yıl gerçekleşen önemli olayların isimleriyle anılmaktaydı. Örneğin Fil senesi, Fil senesinden iki sonraki sene, Kabe'nin tamirinin yapıldığı tamir senesi, sel senesi gibi. İslam öncesi Arap toplumunda kameri takvime üç yılda bir ay eklenerek ayların yerleri sabitlenir. Aylar hicri takvimde olduğu gibi yılın mevsimleri arasında dolaşmaz. En fazla bir aylık oynamalar olurdu. Bu duruma Nesi ismi verilirdi. İslam ansiklopedisine göre Nesi uygulaması genel gözlemde olduğu gibi sabit bir takvim oluşturmak amacıyla değil, hac ve hac ile bağlantılı panayırların yılın belirli ve uygun bir mevsimde icra edilmesi amacını taşımaktaydı. İslam'da da bu anlayış korunmuş ve hac haram aylardan olan Zilhicce ayında yapılmıştır. Kur'an-ı Kerim'e göre nesi uygulaması haram ayı helal sayıp savaşa ve yağmaya devam edebilmek için yapılan bir hileydi. Hazreti Ömer zamanında hicri takvime geçilmesi ve nesi uygulamasına da son verilmesi ile İslam'da kutsal aylar Recep, Şaban, Ramazan, Muharrem gibi her yıl on bir gün önce gelecek yılın her mevsimine uğramaktadır. Celali Meliki takvimi Büyük Selçuklu Sultanı Celalüddevle Celaleddin Melikşah'ın emriyle Ömer Hayyam başkanlığında kurulan bir astronomi heyetinin eski İran dolayısıyla Julian takvimlerindeki yanılgının giderilmesi için yaptığı çalışmanın ürünü olup bir Ferverdin bir Celali başlangıçlıdır. Bu tarih Hicri takvime göre dokuz Ramazan dört yüz yetmiş bir, Julian takvimine göre on beş Mart bin yetmiş dokuz ve miladi takvime göre yirmi bir Mart bin yetmiş dokuzdur. Celali takvimi, miladi takvimden yaklaşık beş yüz yıl önce tertip edilen ve mevsimlere tam olarak uyan, dolayısıyla doğru tarihleme veren yanılgısız takvimlerin ilk uygulamasıdır. Hatta matematiksel kurallar yerine astronomik hesaplar kullanıldığı için miladi takvimden daha doğrudur. Osmanlı döneminde devletin resmi takvimi demek olan müneccimbaşı takvimleri, Celali takvimi düzeninde hazırlanırdı. Bunlarda her bir sayfa otuz günlük Celali aylarına ayrılmış, on iki aydan arta kalan beş ya da altı ekleme gün de en sonra ayrı bir sayfaya alınmıştır. Yılbaşı, ilkbahar ılınımı günü olan Nevruz-u Sultani idi. Celali takvimi sadece mali işlerin düzenlenmesinde kullanılmış, normal hayatta hicri takvim kullanılmaya devam edilmiştir. Osmanlı'da Tanzimat dönemine kadar aya dayalı hicri takvim resmi olarak kullanılıyorken bu dönemde on üç Mart bin sekiz yüz kırk tarihinde bir Mart bin iki yüz elli altı hicri takvim gününde güneşe dayalı Rumi takvime geçilmiştir. bin sekiz yüz yetmiş yılından itibaren hicri takvim bırakılmıştır. Rumi takvim, Julian takvimini esas alması nedeniyle miladi takvimden on üç gün gerideydi. bin dokuz yüz on yedi yılında Rumi takvim yerine Gregorian takvimi kullanılmaya başlanmıştır. Bu geçişte de tarihten on üç gün silinmiştir. Daha sonra bin dokuz yüz yirmi beş yılında Rumi takvim başlangıcı olan bin üç yüzlü seneler terk edilip batılı ülkelerin kullandığı bin dokuz yüzlü seneler resmen uygulamaya konuldu ve Batı ile tam çakışma sağlanarak şu anda kullandığımız takvim kullanılmaya başlanmıştır. Böylece Türkiye Cumhuriyeti'nde Rumi bin üç yüz kırk bir senesinden itibaren seneler bin dokuz yüz yirmi beş ve devamı şeklinde adlandırılmaya başlandı. Bu son olay Türkiye'de takvim inkılabı olarak ya da saat ve ölçü birimlerinde yapılan değişiklikle birlikte takvim, saat ve ölçülerde değişiklik olarak da bilinir. Türkiye Cumhuriyeti'nde mali yılbaşı uygulaması bin dokuz yüz seksen üçe kadar bir Mart yılbaşı kabul edilerek uygulanmaya devam etti. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, bizi paylaşmayı ve Patreon'da bize destek olmayı unutmayın.